Çok sevgili kardeşlerimiz, İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak Afrika'nın en batısında Gine Cumhuriyeti'ndeyiz. Ve buradaki Mahmut Efendi Hazretleri külliyemizdeki bulunan Mekke-i Mükerreme medresemize talebelerimiz şu anda ilk sahurlarını yapıyorlar. Ve herkes hazır. Gecenin ilk saatleri, son saatlerine doğru geliyoruz. Ve menümüzde bugün patatesimiz var, tavuğumuz var. Üzerlerine mayonez sıkılmış. Talebelerimiz bunu seviyor ve biz de onların sevdiği yemekleri çıkarttık. Afiyet olsun kendilerine. Mekke-i Mükerreme medresemizde 107 talebemiz yatılı olarak kalıyorlar ve her gün Ramazan ayına kadar 3 öğün yemeklerini burada yiyip ve bu aşağıda olan medresemizin yatakhanelerinde yatıyorlar. Görmüş olduğunuz üzere talebelerimizin her türlü gıda, giyim, kırtasiye, her türlü malzeme masraflarını sizler karşılıyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde Asya, Afrika ve Balkanlarda 50'nin üzerinde ülkede yüzlerce medresemiz ve talebelerimiz var. Bu görmüş olduğunuz yardımları sizler yapıyorsunuz. Ve bu yardımların devamı bu kardeşlerimizin daha rahat bir şekilde eğitimlerini almalarına sebep oluyor. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.